Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben bugün bamya yemeği yapacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Tenceremi koydum. Bu kuru bamya. Kuru bamya yemeği. Burada zaten yaşı bulamıyoruz. O yüzden de izine gittiğimizde alıp geliyoruz. Diprizimize koyuyoruz. Oradan çıkarıp pişiriyoruz arkadaşlar. Kaynamış suyumu koyuyorum. Ocağın altında açıyorum. Bu haşlanacak. Ben bu yemeği tavuk döşetiyle yapıyorum. Şimdi bunu koydum ben haşlanmaya. Bu haşlansın. Bu az mı bilmiyorum ama biraz daha koyacağım. Biraz daha koydum. Bu güzelce bir haşlansın. Pişirme aşamasında hep beraber yaparız, görürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben yemek yapımıma geçtim. Tenceremi aldım. Bamyamı da yıkadım. Kuru bamyaydı, haşladım. Bu da bir baş soğanımı doğradım. Bu da tavuk döşetim yarım kilo. Bunu da doğradım güzelce. Şimdi sıvı yağımı koyuyorum. Göz kararı koyuyorum sıvı yağsını. Şimdi soğanını içine atıyorum. Soğanını koydum içine. Bu bir kavrulsun güzelce. Soğanım kavruldu arkadaşlar. Şimdi tavuk döşetini koyuyorum içine. Bunu da güzelce bir kavuracağım. Bunu ben bir güzelce kavrulsun. Geri dönerim. Etim kavruldu. Bu şekilde oldu. Şimdi salçasını koyacağım. Bu salça biberle domates salçası karışık.
1,5 kaşık salça koydum. Şimdi bunu güzelce bir karıştıracağım. Güzelce bir kavrulacak bu. İşte öyle arkadaşlar, kış geldi artık. Yemek yapıyoruz. Çocuklar burada. Bugün cumartesi. Hafta sonu. Biraz da pilav yapıyorum yanına. Salçam güzelce kavruldu. Burası kızmış. Güzelce kavruldu. Tavuk poşetim. Şeysiyle beraber, soğanıyla beraber. Şimdi bamyasını atıyorum, koyuyorum içine. Çok olmuş. Birazını koyacağım. Bamya çorbası yapacağım. Bunu da güzelce bir karıştırayım. Bu pilavda pirinci de güzelce kavurdum mu o zaman tane tane oluyor. Güzel oluyor. Altını kısmıştım. Kusura bakmayın, biraz evde sesler var. Çocuklar evde olunca öyle oluyor. Ben biraz da bu baharattan atıyorum. Pilava çok güzel tat veriyor. Tuzunu da atayım. Göz kararı. Bunun tuzunu da atayım. Unutmadan. Geçen unutmuştum. Sonra yine atarız. İslam.
Burada şeker var.
Tamam, alın da yiyin.
2 bardak pirince ben 3 bardak su koyuyorum arkadaşlar. Bu benim göz kararım. Bu tarifim. Ağzını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum. Bunun da suyunu koyuyorum. Bu su biraz az. Bu su biraz az. Biraz daha kaynatmam lazım. Şimdi yarım bir limon sıkıyorum. Çünkü bu bir değişik oluyor. O yüzden biraz eşkili olursa o sünmeler olmuyor. Bir limonu sıktım mı o zaman güzel oluyor. Ben buna biraz daha su ilave edeceğim. Biraz daha su koyuyorum. Su çünkü suyu az olmuştu. Şimdi karar oldu suyu. Pilavım da burada pişiyor. Serviste görüşürüz. Ben servise geçiyorum. Pilavımı koyuyorum.
Oh.
Yemeğimin ağzını açıyorum. Bamyamız çok güzel olmuş. Bamya yemeğimiz pişti akşama. Şimdi yiyeceğiz. Bu bamya yemeğim. Bu da pilav. Çok güzel. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Umarım videolarımı izlersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone, ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Benden bugünlük bu kadar.